Bu bölümde sabit diskinizde bulunan ancak kullanmadığınız uygulamaları veya klasörleri kolayca kaldırabilmeniz için çeşitli seçenekler sunulmuştur. Dilerseniz açılır listeden bir sabit disk sürücüsü seçtikten sonra Start Search düğmesini tıklayarak varsayılan olarak belirlenen kullanılmayan dosyaların aranmasını sağlayabilirsiniz. Bunlar genellikle T M P veya B A K uzantısıyla adlandırılmış dosyalardır. Arama işlemi sonunda listelenen dosyaları tıklayıp işaretledikten sonra Delete Selected Files düğmesini tıklayarak seçtiğiniz dosyaların silinmesini sağlayabilirsiniz. Sileceğiniz dosyalar geri dönüşüm kutusuna gönderilmeden doğrudan silinecektir. Bu nedenden dolayı dosyaları silmek istediğiniz dosyaları seçerken dikkatli olmanız önerilir. System Cleanup bölümündeki kısa yollar yardımıyla program ekle kaldır veya Windows bileşenleri ekle kaldır seçeneklerine kolayca erişebilirsiniz. Örneğin Uninstall Some Programs'ı tıkladığınızda program ekle kaldır seçenekleri görüntülenecektir. Windows bileşenlerini ekleyip kaldırmak için Uninstall Windows Components'ı tıklayın. Start Windows Cleanup seçeneği Windows X P disk temizleme aracını başlatarak belirleyeceğiniz sabit disk sürücüsünde bir tarama yaparak sonucun size bildirilmesini sağlar. Tarama işlemi bittikten sonra listeden istediğiniz seçimleri yaparak disk üzerinde daha fazla boş alan açılmasını sağlayabilirsiniz. Search for Empty Folders seçeneği sabit disk üzerindeki boş klasörleri bulmanızı sağlar. Listelenen boş klasörleri seçerek silebilirsiniz. Silinen klasörler geri dönüşüm kutusuna gönderilmeden silindiğinden bu işlemi dikkatli yapmanız önerilir.